ALMANYA'NIN Hamburg Gümrük Dairesi, yaklaşık 165 bin euro değerinde 71 binden fazla çeşitli doping maddesi, ayrıca uyuşturucu ve toplam değeri yaklaşık 342 bin euro olan mal varlığına el konulduğunu duyurdu. Geçtiğimiz Mart ayı sonunda Hamburg, Schleswig-Holstein ve Saksen eyaletlerinde düzenlenen ve eyaletler arası işbirliğiyle gerçekleştirilen operasyon kapsamında yaklaşık 189 bin euro nakit para, doping ilaçları, bir adet Rolex lüks saat, toplam değeri yaklaşık 90 bin euro olan iki araç ve sahte reçeteler ele geçirildi. Operasyonun, daha önce yakalanan bir doping madde satıcısının ifadeleriyle genişletildiği belirtildi. Araştırmalar, üç kardeşten oluşan ve Almanya genelinde aktif olan bir suç şebekesine ulaştı. Söz konusu şebeke, uyuşturucu ve doping maddelerini posta yoluyla nakit karşılığında satıyordu. Kardeşlerin, tutuklamadan önceki aylarda birkaç kilogram kokain sattığı tespit edildi. Soruşturmanın baş zanlısı hakkında daha önceden çıkarılmış olan tutuklama kararı uygulanırken, diğer iki şüpheli hakkında da operasyon sırasında tutuklama kararı verildi.